Bana da bir
Evet arkadaşlar, Zonguldak'a geldik. Dolaşalım diye. Vallahi dolaşa dolaşa başımız döndü. Şimdi trafik yerine geldik. Selamun aleyküm. Belediyemizi konuşalım. Kayınvalidemizi ziyarete gidiyoruz. Yolun yapmış. Yanda araba var. O haklı.
Tabii.
Ama bu evleri görmemiştim. Sonradan yaptılar buraları ya. Değil mi İlker? Evet, yeni.
Asma.
Asma işte dedesi. Sonradan yapmışlar. Evler yeni. Buralarda çok gecekondu vardı. Yıkmışlar onu.
Buradan geçecek karşıya lazım.
Burada hala daha var gecekondular. Küçük küçük ev. Ama o tarafta da çok vardı. Varmış. İşte yol bitiyor. Kilimli'ye geldik. Çabucak geldik. Sahilde de güzeldir orası.
Biraz bayırlar vardı. Sonra daha evler
Hani güzel oturma yerleri yapmış belediyesi. Ama Kilimli büyüdü ya. Çok güzel de oldu burada. Halk olmuş.
Sonra
Çay mesela indirimi gidiyor.
Arkadaşlar bugün söylemiştim. Zonguldak'a geldim. Zonguldak'taki kediler. Benim eltim çok sever kediyi. Kaynım da sever. Kediciklerini sağlam buldu. E bir kaynım da bakıyordu onlara, kıyamıyordu. Hiç incir yok bu sene bunlarda. Hep dökmüşler.
Ne oluyor mu?
Evet.
Neymiş oğlum?
Yaprak.
Sağ ol bak.
Bu bir şeye konuyor mu? O.
Adaçayı.
Ada şey mi?
Hı.
Aa. Ada sahillerinde bekliyorum. O biberiye. Ete çok güzel gidiyor. Ekin yani. Babaanne ne bulursa şey ediyordu, ekerdi. Ama tabii şimdi kediye baksana, orada bekliyor. Ne bekliyorsun? Çirkin. Tekirmiş.
Kendini garantiye almış yüksekte.
Ee, evet. Burada da biberiye ekmiş Doğukan bak. Bu da biberiye. Benim komşunun var. Hepsini ekmiş. Halbuki o kadar çok ete güzel gidiyor.
O, o kedilere baksana. Tavuklu.
Çay da koy, çaya da yapabilirsin. Nele?
Kedi maması tavuklu.
Ee, Cengiz de alıyordu, Sabri de. Elmalar, armutlar burada arkadaşlar. Elmayı bilmiyorum. Elma var mı? Bahçeye girmedi.
Ben gireyim içeriye.
Git. Armutun güzelliğine bak. Dur birkaç tane alayım da kuzuma da getiririm. Leğen birkaç tane alayım bundan. Doğukan annem kızıma da getiririm. Gene geldik kayınvalidemi ziyarete. Kaynım gelmiş. Hem de oğlumla. Babaanneyi görecek. Şurada da değmiş armutlar oluyor. Aslında toplasam birazcık iyi olur.
Elticiğim ne topluyormuş? Üzüm topluyor.
Üzüm topluyorum.
Şıra mı yapacaksın?
Yok, ben bilmem onu.
Yo, yıkıyorsun, tertemiz koyuyorsun, sonra kaynatıyorsun, sonra sülcügeçten geçiriyorsun.
Ha. O kadar.
E tabii ki. Yani kaynatıyorsun, kaynatıyorsun, sonra sülgeçten geçiriyorsun altındaki suyla. İstersen şekerli yap, istersen şekersiz.
Şekersiz daha güzel olur.
Daha güzel.
Mayhoş mayhoş.
Evet.
İyi yaparız, içeriz beraber. Bayağı da var ha.
O yan tarafta da vardı da ben bu sene topladım buradan be ya.
Burada çok var. Dün karanlıkta biraz topladım.
Hatta benim arkadaşa da yaptım dedi, pepecura yapacağım dedi Emine bundan.
Tepeci
Ee, şey tatlısı. Hatta Doğukan'a da dün akşam verdim. Evde bir tane vardı. Arkadaşlar üzüme bak, üzüme.
Hop.
Benim küçük eltim topluyor. Küçüğün bir büyüğü.
Küçük.
Bir tane daha küçük var. Elti bende çok.
Aa, Emine abla ortalarda çok güzel salkımlar var.
Elti çok. Aşağıda mı?
Şöyle ortada bak, böyle bak nasıl sarkmışlar.
Ben girdim arkaya da şimdi giremem, korkarım.
Dur ben kafamı sokayım şöyle.
Şey fındık toplarken versen şunu bana, gir topla.
Şu önde bir tane salkım var.
Onuncu aya kadar duracaktı normalde. Arkadaşlar böyle topluyor. Bakayım bu benim oğluşum. Benim de ceketimi getirseydin oğluşum. Ay kız geldim. Bismillah. Aziz Allah Celle.
Yeter mi? Biraz daha mı toplayayım?
Orada var bak elinin yanında. Bak bak şurada var.
Nerede kız? Ha. Aa evet, şunu diyorsun.
Bak böyle. Evet evet.
Alayım ben bunu.
Evet. Aziz Allah Celle şanı.
Ay burada da varmış Emine abla bir sürü.
Var var bir sürü.
Ben ta öne doğru eğiliyorum.
Evet hemen yanında.
Yıkarız onları şimdi.
Evet. Bunları biraz suda tutalım. Çünkü çok örümcek vardı üstünde.
Örümcek değil, şey de kül de geliyor.
Durun. Alayım ben bunları.
Sen al onu.
Suya koyayım biraz.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Camimiz burada olduğu için kedicikler de kediler de. Hayırlı akşamlar.
Armutları poşete koyuyorum Emine abla.
Bu elimde çok iş var dedi. En, en erken bir ay bir ay söz veremem dedi. Dedim ben fiyatla dedim teslim süresi hemen hemen aynı değerde benim için dedim. Fiyat kadar önemli. Dedim, kusura bakma başka yere vermeyeceğim. Tamam git dedi. Zaten bunu da yaparım dedi. Onu göndereceğim şimdi. Biraz
Tamam ben bir çekebiliyorlar mı?
abi bunlar şey.
Beğenmeyi, abone olmayı. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun.
Bant çekmiyor ya.
Allah'a emanet olun.
Bant da bu.